Hayır hayatım ya. Aradığım öyle beyaz atlı prens veren değil. Sıradan biri. İnanır mısın? Dün akşam eve gittim. Salonun ışığını bile yakmadım. Yok ya. Sabah kahvesini benimle aynı bardaktan içse bile sorun etmeyecek. Gündelik konuları paylaşabileceğim. Güven veren. Sıradan bir adam ya. Yoruldum artık kendimi dinlemekten. Aynı dert başka gün. Biri olsun istiyorum ama hani böyle büyük laflar etmeyecek. Sadece günün nasıl geçti diye sorsun mesela. Hayatımı kurtarmasın. Yok yok ya, depresyon falan değil. Tatlım, ben seni daha sonra arayayım mı?
Seda Hanım, buyurun lütfen. Seda Hanım, hoş geldiniz tekrardan. Ortamla beraber ifade tutanağınızı inceledik. Bir profil oluşturabilmemiz için bize şahsın genel özelliklerinden biraz bahseder misiniz? Özellikle karakter yapısı ve dış görünüşünden bahsederseniz işimiz birazcık daha kolay olabilir.
Hay Allah ya. Şimdi böyle birden sorunca da nasıl anlatsam şimdi? 40-45 yaşlarında, esmer, kara kaş, kara göz, eril enerjisi yüksek, işinde gücünde. Öyle sıradan bir adam işte.
Tamam oğlum, abartma sen de ya.
Ne yapayım moruk, ne yapayım, sen söyle ya. Vermişsin yine elime klavyeyi, tangır tungur yazdırıyorsun. Benim repliğim yok mu? Ben konuşmayacak mıyım?
Abi dizinde ne zaman oynatacaksın beni?
Oho! Hiç merak etme oğlum, seni de dizimde oynatacağım ben, az kaldı. Oğlum saçmalamayın lan. Bu öyle bir şey değil, hikayeye sadık kalın biraz. Seda Hanım buyurun, biz çıkalım en iyisi. Seda Hanım, şu an gözlem odasındayız. Birazdan camın arkasından az önce ifadenizde anlattığınız şahsa yakın profiller geçecek. Lütfen şahısları incelerken heyecanlanmayın ve acele karar vermeyin. Unutmayın ki camın arkasındakiler sizi ne görebiliyorlar ne de duyabiliyorlar. Evet, başlayabiliriz o halde.
Okay.
Daha ne kadar bekleyeceğiz acaba?